Arkadaşlar bu diğer bölümün devamı arkadaşlar. Bakın yolu bitirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar hani şurada bir taş vardı ya. O benim tam da bir saatimi aldı arkadaşlar.
Evet. O taşı çıkartmayı başardın.
Hı hı, ama bir saatimi aldı.
Yolu bitirdin mi şimdi?
Hı hı. Şimdi arkadaşlar bakın toprağımız eski ve toprak toplamaya geliyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar trenimi koyuyorum. İçine toprak koyuyorum. Biraz arkadaşlar kardeşim toplamış. Alabilir miyim? İyi, tamam. Ben o zaman gene koyup şöyle içine koyayım. Arkadaşlar. Ya oynama ya. Ne?
Evet. Trenin artık gidebilir Mert.
Ne? Hı hı. Bakın küçüğü aldım çünkü küçük sığdırabiliyor. Diğerleri sığdıramıyor. Hop. Hoppa. Hoppa. Arkadaşlar şimdi trenim gidiyor. Arkadaşlar çalışıyor.
Oo, çok güzel.
Aa.
Aferin sana.
Şimdi şu trenim şöyle bir gelsin. Arkadaşlar.
İşte öyle yapma Melis.